Arkadaşlar merhaba. beş tane Milyonerler Kulübü var. Bugün bunu kazıyacağız. Kazımaya başlayalım. İnşallah güzel ikramiyeler buluruz arkadaşlar. otuz dokuz, otuz beş, on sekiz, kırk sekiz ve otuz iki. on üç, on iki, on bir, on yedi, otuz bir, kırk beş, yirmi üç, dokuz, on beş, dört, otuz dört, kırk altı, kırk iki, sekiz, otuz sekiz. Bu kartımızda herhangi bir ikramiye bulamadık arkadaşlar. otuz iki, iki, otuz beş, kırk dört ve yirmi. otuz yedi, üç, altı, yedi, kırk sekiz, kırk iki, on dokuz, bir, yirmi beş, dokuz, on sekiz, on yedi, yirmi sekiz, otuz, kırk altı. Bu kartımızda da herhangi bir ikramiye yok. kırk yedi, yirmi sekiz, on, otuz iki, on yedi, dokuz, kırk dokuz, otuz üç, otuz sekiz, on beş, yirmi sekiz. Evet, yirmi sekizimiz var. elli T L.
yirmi dört, otuz bir, otuz beş, kırk üç, iki, yirmi dokuz, otuz altı, kırk, on altı. Buradan elli T L'miz çıktı. beş, kırk altı, yirmi dört, iki, on, on beş, on üç, kırk sekiz, otuz yedi, yirmi yedi, yirmi altı, otuz dört, otuz dokuz, yirmi beş, yirmi sekiz, on sekiz, on bir, otuz sekiz, yirmi dokuz, dört. Buradan da herhangi bir ikramiyemiz çıkmadı. Son kartımız on altı, yirmi dört, otuz iki, on beş ve iki. kırk dokuz, otuz, otuz üç, on bir, otuz yedi, kırk beş, bir, yirmi sekiz, on yedi, beş, yirmi dokuz, kırk üç, kırk altı, on üç, son rakam kırk altı. Arkadaşlar beş tane Milyonerler Kulübü kazıdık. Sadece bir tanesinden buradan yirmi sekizden elli T L'miz çıktı. iki yüz T L zararımız var.
Bir dahaki sefere çıkacak bize.
Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.